Merhaba arkadaşlar, bugünkü tarifim evde sucuk nasıl yapılır? Ben bir kilo kıymaya bütün baharatlardan ikişer tatlı kaşığı ilave ettim. Baharatlarım kimyon, kekik, kırmızı toz biber, kırmızı pul biber, karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve on diş sarımsaktan oluşuyor. Hepsini içerisine ilave ettikten sonra bu şekilde yarım saat kadar yoğuruyoruz. Yoğurma işlemi yarım saat sonra bittikten sonra buzdolabına kaldıracağım. Sabaha kadar dinlenen e, sucukla e, harcımı tekrar bir on on beş yirmi dakika kadar daha yoğurdum. Arkadaşlar baharatı sizler damak zevkinize göre çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Bu size bağlı. Ve sucuğum kıvama geldikten sonra bu şekilde rulo yapıp streç filmin üzerine ile koyup bu şekilde sarıyorum. Kenarlarından sıkışça sarmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve iki tarafından da herhangi bir şeyle bağlamanız gerekmiyor. İki tarafını sıkışça büktükten sonra sucuklarınızı dondurucuya kaldırmaya hazır oluyor. Bu şekilde sıkışça kapatırsanız arkadaşlar açılmayacaktır. Zaten dondurucuya saklayacağımız için açılmayacak bu şekilde. Kalan bütün e, harcımı bu şekilde sıkışça sararak rulo yapıp dondurucuma kaldıracağım. Ve pişireceğimiz zaman on beş dakika kadar önce buzdolabından çıkartırsanız kesilmeye hazır olacaktır. İnanın lezzet olarak evde yaptığımız sucuk dışarıdan aldıklarımızdan bin bir kat daha iyi diyebilirim sizlere. Hiçbir katkı maddesi yok. En azından içine neler kattığımızı belli. Evet, sabah sucuğumuzu çıkarttım. on beş dakika kadar dinlendi. Ve şimdi gördüğünüz gibi streç filmde bağırsak gibi aynen, hiç saklama şeyinde farkı yok. Çıkardım ve şimdi ince dilimler halinde keseceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi satın aldığımız hazır sucuktan daha lezzetli. Görüntü olarak da birebir aynı. Evde olan malzemelerle bağırsağa da gerek duymadan kendi sucuğunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde mis gibi tavada da göstermek istedim ve yumurtaladım. Eğer ki denerseniz hepinize afiyetler olsun.